Sayın Genel Başkanım, o gravyerin olgunlaştırıldığı depo. Ben Avrupa'da gittim, peynir müzeleri gezdim. Geldim, bizim Naif Ali Beyoğlu bize çok destekliyor, işimiz olmuş bir insan. Dedim Naif Başkanım, biz de burada bir peynir müzesi yapalım. Ali Bey dedi program dışı geldik, burayı gücümüz buraya yetti. Bura e, diğer müzelerden farklı eko müze. Eko müzeler bin dokuz yüz ellide olmuştu. Burası o köyün dayanışmasıyla bir de üye burayı. Kars Rusların eline geçmeseydi belki biz peynirde bu kadar gelişmeyecektik. Bu peynirin o dönemki tarih şey e, fotoğraf Kars Çiftçiliğinin araştırması ile ilgili e, bir de iyi raporu var. Bu müzeyi de biz o rapor üzerine kurduk. E, bunlara geleceğim. Bunlar bölgedeki özel bitkiler. Bunlar ilk Müslüman. Bunlar yine bölgenin özel ırkları. Bu koyun, e, Turk koyunu, bölgeye uyumlu koyun şimdi
Parlaklığından şöyle peynirin güzelliği belli oluyor. Daha sonra bu kalıba dökülüyor. Şu kalıplara dökülürse taze kaşar. Bizim bunları beklettiğimiz alanlar bura gibi toprak altında. Yani doğal mikroklimada bekliyorlar. Bu haşlama kazanı gördüğünüz gibi. Bunun içerisinde haşlandı. Bu sepetin içerisinde suyu süzdürülüp çıkartıp tezgahta çıplak yok. Başkanım soğuk bölümde. Soğuk bölümde bekliyor. Tamam. Burada kalıbı alındı. Bir gün bu kalıbın içerisinde bekledi. Bezi değişti aynı çocuk gibi. Aynı bu kalıbın içerisinde bir gün bekledi. Bir gün bekledikten sonra o beklerken tabii sekiz tane bez değişiyor. Sürekli o bezleri ıslatıyor.
Çekiyorum efendim. Bir daha. Teşekkürler.
Kadınlarımıza iş istihdamı sağlamaya çalışıyoruz ki kadınlarımız kendi ayaklarının üzerinde dursun.
ve bu köy o yasayla, o yasayla toprak edinir, köye sarılır, e, bu köy geliştirilir, buraya gelir. İkinci genel başkan olarak Sayın Başkanım burada bulundu. Bize şeref verdiniz, onurlandırdınız. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Kars Boğatepe Köyü iki bin üç yüz seksen metre rakımda e, yıllık beş yüz ton peynir, iki yüz ton et üreterek ülke ekonomisine katkı sağlamaktayız. elli altı bin dönüm mera ve çayır tarlamız var. Bu elli altı bin dönüm mera çayır tarlada üretilen e, ürünlerle kışın hayvanlarımızı besliyoruz. Yazında e, o meraları kullanarak elde ettiğimiz ürünler e, doğal ürünler.
Burada hiç şüphe yok ki e, binlerce yıllık birikimle, yüz yıldan fazlaki bu köydeki deneyimle e, Türkiye'nin ve dünyanın en güzel peynirleri burada üretiliyor. Bu tabii sadece bizim söylememizle olacak bir şey değil. yirmi üç bin yabancı ziyaret alan köy, dünyada iki tür peynir var. Biri daha tatlı, biri daha tuzlu. Oysa ki buradaki gravyer peynir tam onların ikisinin arasında. Herkesin aradığı damak tadını sunan ve en kaliteli süreçlerle üretilen, Avrupa Birliği'ne girme sürecinde özellikle efendim büyük peynir imalathanelerinden istenen bütün yüksek standartların istenmesiyle bir ara e, acaba bu iş burada yapılamayacak mı diye düşünülüp daha sonra bunlar geleneksel üretim oldukları ve korunmaları gerektiği için Türkiye'ye istisnalar tanınan ve kanuni düzenlemelerin yapıldığı çok özel bir e, noktadayız. Buradaki modelin Türkiye'ye örnek olması, kadın iş gücünün, kadın emeğinin değerlendirilmesi, kooperatifçilik hareketiyle bir şirket mantığı yerine birlikte üreten, birlikte kazananların kendi köylerinden göç vermek yerine göçü geri döndürmeleri. Bu köy zamanında seksen hanelere kadar gerilemişken şimdi tekrar göçü geri kazanıyor ve e, bütün köyler göç verirken bu köy e, geriye göç alıyor. Ümit ediyoruz ileride iktidarımızda elbette şehirde yaşamak isteyenler şehirde yaşayacaklar. Elbette kalkınmacı çok önemli politikalarımız, Türkiye'yi kalkındıran, büyüten, yüksek teknolojiye dayalı bir kalkınma stratejimiz olacak. Ama köylerin kentlere verdiği niteliksiz ve mutsuzluk, yoksulluk, işsizlik üreten göç yerine buralarda köylerin kültürlerinin, Anadolu'nun kültürlerinin, yetkinliklerinin, yeteneklerinin, deneyimlerinin yeniden güçlendirildiği ve yeniden kıymetlendirildiği süreçlerinde hem mikro krediler anlamında hem de devletin buraya bakış açısı anlamında her türlü teşvik ve güçlendirme anlamında bakacağız. Bu anlamda Boğatepe Köyü ziyareti bizim için hem bir dinlenme, hem bir öğrenme, hem de geleceğe dönük olarak bir projelendirme anlamında son derece kıymetli bir ziyaret olmuştur.